Sevgili öğrenciler, Matematik Evi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde beşinci sorumuza devam ediyoruz. beşinci sorumuza bakalım. Kitap koyulacak kısmının genişliği iki yüz kırk santimetre olan bir rafa, boyları eşit ve kalınlıkları altı santimetre olan kitaplar aşağıdaki gibi aralarında hiç boşluk bırakılmadan üç kitap dikey, beş kitap yatay olacak şekilde diziliyor. E şimdi bakalım. Şunların genişlikleri, yani genişlikleri altışar santimetreymiş değil mi? Ee, daha pardon kalınlıkları diyelim. Biz bir de bunun uzunluğunu bulalım değil mi? E şimdi bakın burada üç kitap dikey, beş kitap yatay olmak üzere bu şekilde dizilmiş. Yani sekizli gruplar halinde dizilmiş değil mi? Şöyle bakarsam üç burada, beş burada. Yani şuraya bir grup desem burada kaç tane kitap var? sekiz kitap var değil mi? Şimdi bakın şu birinin genişliği neydi? Kalınlığı pardon altı idi. altı, bir, iki, üç, dört, beş. Yani şunu diyebilir miyim? beş tane kitabın yan yana gelmesi bir kitabın uzunluğunu veriyor bize değil mi? Bakın beş tane kitap yan yana gelmiş. O zaman birinin kalınlığı altı ise altı çarpı beşten şuranın uzunluğu kaç santimetre olur? otuz santimetre olur mu? otuz santimetre olur. E şimdi bakın bu otuzu bulduk. Bak şuradan buraya hatta sizin için şu rengi alayım. Açık rengi alayım. Bakın şurası bir, iki, üç. üç kere altı şurası kaç santimetre oldu? Şurası üç kere altıdan şurası on sekiz oldu mu? E şurası da zaten otuzdu çocuklar. Değil mi? Bakın hatta sizin için şöyle yakınlaştırayım ben burayı. Bakın şurası on sekiz, şurası otuz mu? E şimdi demek ki şu sekizli kitap grubu kaç santimetreye denk geliyor? kırk sekiz santimetreye denk geliyor değil mi? Peki ben bu kırk sekiz santimetrelik kitap grubunu iki yüz kırk santimetrelik bir rafa nasıl yerleştiririm ya da kaç tane yerleştiririm? iki yüz kırkı getirip kırk sekize bölelim. kırk sekize bölersem iki yüz kırkı beş gelir. Demek ki böyle sekizli beş tane kitap grubu yerleştirebilirmişim. E, her bir grupta sekiz tane kitap varsa sekiz çarpı beşten toplamda kırk tane kitap, kitap dizilmiştir. Cevabımız da buradan A seçeneği olur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.